Şimdi bizim halkımızda şöyle bir yanlış vardır. Suç ile siyasi hata veya siyasi husumet birbirinden ayrılmaz. Birisi yanlış yaptığı zaman bu hemen suç kavramı içinde de görülebiliyor. Siyasi yanlışlar, siyasi hatalar, siyasi husumetler. Şimdi bunu ayırmamız lazım. Suç başka bir şey. Suç ceza kanununda suç olarak tanımlanan eylemler işlendiği zaman o suç olur. Mesela birisi Henry Barkey ile görüşmüş. Bu suç değil. Henry Barkey ile Sayın Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız da görüşebilir, bakanlarımız da görüşebilir, parti başkanları da görüşebilir, Doğu Perinçek de görüşür. Öyle bir şey var ki Henry Barkey işte Amerikan ajanı falan onunla görüştü. Henry Barkey ile görüşme burada mahkumiyet gerekçesi belirtilen suç hükümeti devirmeye teşebbüste bulunmak. Eğer hükümeti devirmeye girişmenin bir parçasıysa, onun bir kanıtıysa Henry Barkey ile görüşme, o bir suç kanıtı olabilir. Niye Henry Barkey ile görüştün diyebilirsiniz. Siyasi bakımdan eleştirebilirsiniz. Bu Amerikalı işbirliği ne oluyor? Neden bu kadar işte dışısın diyebilirsiniz ama bu suç değil. Soros'un beslediği Anadolu Vakfı'nın yöneticisi olmak, başkanı olmak falan. Soros'tan para alan, desteklenen bir vakfın başkanı olmak tek başına suç olmaz. Ama bu para almak bir suç eyleminde kullanıldıysa, o suç eyleminin içinde bir eylemse Soros Vakfı ilişkisi bir suçun kanıtlarından biri olabilir. Bir sürü Soros Vakfı yöneticisi var. Kemal Kılıçdaroğlu da Soros Vakfı kurucularından örneğin. Evet, biz Soros Vakfı'nın kurucusu olmayız, üyesi olmayız. Ama bu ceza kanununda suç olarak tanımlanmış değil. Ama yabancı bir devletle işbirliği yaparak falan diye tanımlanan bazı kanunlar var. O kapsama giriyorsa Soros Vakfı'nın yöneticiliği yine suç kanıtı olabilir. Yine üçüncüsü gezi eylemlerini düzenledi. Gezi eylemlerinde biz de varız. Hadi gelsin benim de güçleri yetiyorsa yakılma yapsınlar. Gezi eylemleri hükümete karşı bir protesto eylemleri. Mesela biz orada hükümet istifa dedik. Hatta Kavalalar hükümet istifa fikrine katılmıyorlardı. Hükümet istifa denebilir. 15-16 Temmuz 2016'ya kadar veyahut da Silivri Duvarı'nı yıkmamıza kadar BOP eş başkanlığı olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı söylüyordu. Biz de ona istifa et diyorduk.